Merhaba gençler. Şimdi iklim ve hava hareketleri ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Bir bölgedeki hava basıncının zamana bağlı değişimi şekildeki gibi olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın burada bir grafik var. Büyük ihtimal bu grafiği yorumlamamızı isteyecek ve bir de bilgi var. Okuyalım bilgimizi. Hava taneciklerinin normalden daha sıkışık olması durumu yüksek basınç olarak adlandırılır. Yüksek basınç alanlarında hava basıncı 1013 milibardan fazladır. Bu önemli. Bu durumda havanın basıncı çevresine göre daha yüksektir. Bu alanlarda alçalıcı hava hareketi görülür. Yüksek hava basıncının olduğu yerde hava sıcaklığı düşüktür ve genellikle hava açık, bulutsuz olur. Bu alanlarda hava ve rüzgar merkezden dışarıya doğru, yani dışarı doğru yönlenirler demiş bilgimizde. Şimdi yüksek basınçla alakalı bir sürü bilgi vermiş. Bunları teker teker bir yazalım. Ne diyor? Tanecikler nasıldır? Sık. Yani yoğun bir şekilde bulunur. Daha sonra yüksek basınç alanının değerinden bahsetmiş. 1013 milibardan fazla olacak yüksek basınç alanı olması için. Daha sonra ne demiş? Alçalıcı hava hareketi görülür. Alçalıcı hava hareketi görülür. Sıcaklık düşüktür, yani soğuk bölgelerde olur yüksek basınç alanı. Hava açıktır. Açık hava. Ve aynı zamanda ne yoktur? Bulut yoktur. Bulutsuz. Hava ve rüzgar hareketi de nereden nereye doğruymuş? Merkezden dışarı. Yani çevreye doğru da diyebilirsiniz. Merkezden çevreye doğrudur diyebiliriz. Şimdi yüksek basıncın özellikleri bunlarsa alçak basınç alanı yüksek basınç alanının tam tersi olacak. Şimdi grafiğe baktığımda grafikte burada 1013 değeri var. Bu 1013 değerinden fazla olan bölgeler yüksek basınç, 1013'ün altında olan bölgeler alçak basınç alanı. Şimdi 1013'ten yüksek olan bölge neresi var? Şurası T ile 4T arası yüksek basınç. Çünkü 1013'ten fazla bakın buradaki değer. Peki 1 ve 2'ye dikkat ederseniz bakın birinci bölge 1013'ün altında kaldığından dolayı şu kısım alçak basınç alanıdır. Üçüncü bölgede yine dikkat ederseniz şurası yani üçüncü bölgede 1013'ün altında kaldığı için alçak basınç alanıdır.
A. Yanlış olanı buluyoruz soruda. A şıkkıyla başlayalım. A. Hava basıncının ölçüldüğü ikinci zaman diliminde hava çoğunlukla açıktır. Şimdi ikinci zaman dilimi ne oluyordu? Yüksek basınç. Peki bakalım yüksek basıncın özelliklerine. Yüksek basıncın özelliklerinden biri havanın açık olması mıydı? Evet, o zaman bu ifade doğru. B'ye bakalım. Grafikte 3 ile gösterilen bölümde 3 ile gösterilen bölüm nedir? Alçak basınç alanı. Hava hareketi dışarıdan merkeze doğrudur demiş. Şimdi yüksek basınçta merkezden dışarıya doğruydu. Alçak basınçta tam tersi olacağı için nereden nereye doğrudur? Dışarıdan, yani çevreden merkeze doğrudur. O zaman bu ifade doğru mudur? Evet. C'ye bakalım. T ile 4T zaman aralığında hava sıcaklığı yüksektir demiş. Şimdi T ile 4T zaman aralığında yüksek basınç görülüyor. Yüksek basınç nasıl havalarda meydana geliyordu? Soğuk. O zaman hava sıcaklığı yüksek değil, düşüktür. Bu ifade yanlış. Cevap C ama D şıkkına da bakalım. Birinci zaman diliminde hava basıncı çevresine göre daha düşüktür demiş. Birinci zaman dilimi alçak basınçtı. Alçak basınçta da basınç daha düşük olduğu için zaten alçak basınç diyorduk. O yüzden D seçeneği de doğrudur. Cevap Ceyhan.